5. Murat. 93 günlük saltanat. Kırık bir ruhun hikayesi. Murad, çocukluğundan itibaren duygusal, melankolik ve içe kapanık biriydi. Annesi Şevkefza Sultan, aşırı koruyucuydu. Bu ortamda Murad, yalnızlıkla, kaygılarla ve yoğun duygularla büyüdü. 1867'de Avrupa'ya, Fransa, İngiltere ve Almanya'ya gitti. Halklar onu coşkuyla karşıladı. Ama seyahat boyunca zaman zaman tuhaf davranışlar gösterdi. Bir anda susuyor, sonra sabırsızlaşıyor, çevresine karşı kırıcılaşıyordu. O dönem bu haller sadece şehzade yorgun diyerek geçiştirildi. Kimse yaklaşan fırtınayı fark etmedi. 30 Mayıs 1876'da Sultan Abdülaziz tahttan indirildi. Yerine Murad geçti. Yeni padişah 5. Murad. Ama sadece 4 gün sonra Abdülaziz bilekleri kesilmiş halde ölü bulundu. Murad, amcasının cansız bedenini bizzat gördü. Yıkıldı. Günlerce aynı cümleyi mırıldandı. Sıra bana geldi, beni de öldürecekler. Sonraki günlerde ağlama krizleri, halüsinasyonlar ve paranoyalar başladı. Sürekli beni zehirleyecekler diye bağırıyor, geceleri uykusuz geçiriyordu. Yalnız kaldığında hayali kişilerle konuşuyor, bazen Abdülaziz'in hayaletini gördüğünü söylüyordu. Aynaları kapattırıyor, bana musallat oluyorlar, diyordu. Normalde bestekar ve sanatseverdi. Ama tahta çıktıktan sonra bu ilgi bir takıntıya dönüştü. Günün büyük kısmını piyano çalarak, bazı besteleri tekrar tekrar dinleyerek geçiriyordu. Saray doktorları bu davranışı bir kaçış olarak değerlendirdi. Avrupa'dan gelen hekimler uzun gözlemler yaptı. Annesi Şevkefza Sultan'ın da benzer semptomları olduğuna dikkat çekildi. Karar netti. Devlet idaresine elverişli değildir. Ve sadece 93 gün sonra, 31 Ağustos 1876'da tahttan indirildi. Yerine kardeşi 2. Abdülhamid geçti. 5. Murat, ömrünün kalan 28 yılını Çırağan Sarayı'nda geçirdi. Denize bakan pencerelerden dışarıyı izledi, kimi zaman sessizce piyano çaldı, kimi zaman kendi kendine konuştu. Ama bir daha hiçbir zaman tam anlamıyla geri dönemedi. Osmanlı tarihinin en kısa süre tahtta kalan padişahıydı. Ama belki de en kırılganı ve en çok acı çekeni.